Merhaba, iyi günler. 19 Mayıs 2025. Dehalar, tarihe geçen kahramanlar her zaman, her çağda ender olarak yetişiyor. Bol köseden atıyoruz, tutuyoruz. Hesapsız, eskilerin dediğiyle endazesiz, istediğimiz gibi konuşuyoruz. Ama Alparslan gibi, Atilla gibi, Cengiz Han gibi, Timur gibi, Metehan gibi, Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk gibi insanlar, değerler dünyada çok zor yetişiyor ve çok zor geliyor. Her dönem felsefeciler, sosyologlar, tarihçiler, coğrafyacılar, matematikçiler, astronom, yıldızlarla uğraşanlar, yıldızlardan dolayı takvim yapanlar, takvimden dolayı sulama kanalları yapanlar, hepsi birbirine zincirlemeli. Bir bilim adamı bir yerlerden ah, ah, ah koşarak geldi, koşarak geldi, koşarak geldi. Oh, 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 oh. Oh, koşarak geldi. Çok sever, çok sever. Aa, ben de onu çok severim. Yavaş, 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 yavaş. Aferin, yavaş. Şöyle yavaş gazeteyi alayım. Heh, sen otur. Nasıl oturulur da dünya görsün yani. Nasıl oturulur da dünya görsün. Mesela. Heh, öyle. Oh, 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 oh. Bak sanatçı bu. Sanatçı. Sanatçı. Ne kadar sever beni. Ne kadar sever beni. Ben de onu çok severim. Gittim ona yem aldım bugün. Para bol. Otel yapacağım. Belki Peru. Belki Brezilya, bilmiyorum. Bakalım nereye isteyecek yani. Endonezya'da olabilir. Denizi seviyor biraz capak çupak. Yani veya göl. Aral Gölü olabilir. Veya şeyden Van Gölü olabilir. Evet. Tuz Gölü olabilir. Sesin. Beyşehir olabilir. Gezdireyim onu. Manyas. Kuş cenneti. Evet. Oralarda olabilir. O seçecek, ben evet diyeceğim. Şimdi Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Bu pozu ben de çift camla yapmıştım ben. Hani ön yüzde bir cam, arkada bir cam. Şunu reddedine basalım da. Tamam. Yani çift cam yapmıştım. Sonra kooperatife vermiştim. Oradan gitti benim bu güzel renkli fotoğraf. Şimdi Yüksel Çakmur. Yani İzmir'in en değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarından ve Buca Belediye Başkanı ve bakanımız. Ne yapmış?
Onur duydum. Yılın Atatürkçüsü Veli Dedeoğlu ödülünü aldı. Ben Veli Dedeoğlu'nun konferanslarına katıldım. Bize geldi, İzmir Atatürk Lisesi'ne geldi. Harika bir insandır. Lütfen okumaya gayret edelim özgeçmişini. İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nce oy birliğiyle yılın Atatürkçüsü seçilen Ordinarius Profesör Doktor Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu ödülünü İstanbul Göztepe'deki evinde aldı. İzmir Çakmur verdi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Yüksel Çakmur'dan ödülünü alan Veli Dedeoğlu bu ödülün kendisine verilmesinden onur duyduğunu söyledi. Veli Dedeoğlu Avrupa'da Hristiyanların kiliselerde konserler düzenleyerek gençliği çektiklerini belirterek dinde reform şart dedi. Yani şimdi bu şöyle gidiyor. Yani camide etkinliğe gidiyor. Yani müzik üzerine, gösteri sanatları üzerine, kitap üzerine, Ebru üzerine, hattat üzerine konserler, konferanslar, yani o İran'da yapılıyor. Ama Türkiye, özür dilerim, tozlar çok burada. <coughs> Toz ve saman. Türkiye'de insanlara dinsel liderler, dini liderler, önderler, Diyanet İşleri Başkanlıkları toplumu gelecek yüzyıla hazırlamak için değerli insan Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu'nun dediğine dikkat edemezler. Yapamazlar. Çünkü neden yapamazlar? Dinde yenileşmeye önce kendinden başlayacaksın. İnsan kendisi örnek olur. Yani Diyanet İşleri Başkanlarını eleştirerek bir yere varamayız. Onları rahat bırakacağız. Bir olay bir yere gittiği yere kadar gider. Nerede trak orada bırak. Bir yere gider. Sonra hiç hırpalamaya, kendinizi psikolojik olarak yerden yere vurmaya gerek yok. Neler gördü bu koca dünya. Basit bir şey söylemek istiyorum. İnternetten araştırmanızı rica ederim. Köpeklere atılan halifelerin kemikleri meydanda, Abbasiler, Emeviler döneminde meydana çıkarılıp yakılan halifelerin kemikleri. Lütfen hemen şimdi internete girin, basın düğmeye, bakalım ya da o hoparlöre söyleyin. Abbasiler, Emeviler döneminde din ne hale geldi? Onu takip edin. Yani birbirimize sırnaşmaya, birbirimizi öfkelemeye, kırmaya, küfür etmeye gerek yok. İnternet çağı. Söyle. Abbasiler ve Emeviler döneminde din. O şeye, hoparlöre. Hemen bilgisayar çıkarsın.
İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin almış olduğu bir kararla 1990 yılında Türkiye'de yılın Atatürkçüsü seçilen Ordinarius Profesör Doktor Hıfzı Veldet Velidedeoğlu'na ödülü İstanbul Göztepe'deki evinde 19 Mayıs 1990 günü verildi. Bir defa asil insan. Kime benziyor? Fahri Korutürk'e benziyor. Yani yavaş yavaş konuşması ve seçkinliği. Kime benziyor? İzmir Valisi Hüseyin Öğütçen'e. Evet. Hani ben Ziraat Odası'ndan liste çıkardığım zaman o konaktaki gazinoda işte bu yıllarda, bundan önce hatta affedersiniz 80'lerde, evet, Reşit Kurşun'a karşı o Süleyman Demirel'in sevdiği bir valiydi. Nedim Yaşar Gürsoy Türk çiftçisi olamaz dedi mikrofona. Alkış, alkış o biçim. Ben 51'e 55 bine küçük bir oy farkıyla Ziraat Odası Başkanlığı'nı kaybettim İzmir'de iki defa. Ama ben tarımda sürdürüyorum. Benimkilere bak. Benimle uğraşanların, sağ olanların hiçbiri tarımda değil şimdi. Ne kukuru var, ne fırtır fırtır var. Gördünüz değil mi köpeği? Tasma yok onda. Onu ben birine bir zincirden boşaltıp da film yapmıyor. Kalbinden, kemiklerinden, etinden, varlığından geliyor beni sevmek. Ona 5 tane daire versem, 3 tane de otel, o bu sevgiyi kimseye göstermez. Ama alacağım ona bir şeyler yani. Evet, Türk Belediyecilik Derneği Genel Kurulu yapıldı. Çakmur Başkan. Bu Çakmur yaşıyor. Lütfen değerli başkanımızı Yüksel Çakmur'u ziyaret edelim veya konferanslarında, toplantılarında fotoğraf çektirmeye gayret edelim. Bir iki sözcük olsa da röportajdan almaya gayret edelim. Tecrübe dağıdır. Türk siyasetinin duayeni, Türk politikasının filozofu. Ben çok severim. Bir ödül verdim evimizin önünde. Ben dedi hiç kimseden ödül almıyorum. Şimdi duygulanmak da istemiyorum yani. Nedim Yaşar Gürsoy'dan alıyorum dedi. Evet, Türk Belediyecilik Derneği Kongresi'nde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Yüksel Çakmur, ANAP adayı Malatya Belediye Başkanı Gündüz Erkal'a karşı seçimi açık farkla kazandı.
Toplam 1367 belediye başkanının oy kullandığı genel kurulda Sosyal Demokrat Halkçı Partisi ve Doğru Yol Partisi'nin ortak listesiyle seçime giren Çakmur 941 oy alırken Anavatan Partisi, Refah Partisi ve MÇP, bakalım açılımı var mı MÇP'nin? MÇP'nin desteklediği Erkal ise 414 oyda kaldı. Türk Belediyecilik Derneği Genel Başkanı'na İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Yüksel Çakmur seçildi. Evet. İzmir'den Çile Biter ya Körfez. Işık Teoman. Çok değerli arkadaşımdır Işık Teoman. Ha, bu gazeteye emeklerini verenleri geçen gün unuttum. Şimdi aklıma geldi. Emek verenleri okumak istiyorum. Şöyle. İzmir Büyükşehir Belediyesi adına sahibi Yüksel Çakmur. Yazı İşleri Müdürü Mehmet Erdül. Haber Müdürü Işık Teoman. Yayın Kurulu İsmail Aşıkoğlu, Mehmet Erdül, Atilla Sertel, Işık Teoman, Ünal Ersözlü, Gönül Soyoğul. Evet. Eşgüdüm İsmail Aşıkoğlu. Mizampaj Necmi Güler. Bunlara teşekkür ederim. Otogar yeniden düzenleniyor. İzmir Otogarı'nda yapılan düzenleme ile servis araçları perondan uzaklaştırıldı. Peron açıları 90 dereceden 45'e indirildi. Mahkemeyi kazandı belediye. İzmir kitapları hazırlanıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İzmir'in dünü ve bugünü, tarihi ve turistik yapısı, coğrafi özellikleriyle tanıtan ilk ve orta öğrenim öğrencilerin başvuru gereksinimini karşılayan temel yapıtların yetersizliği göz önünde bulundurularak 6 kitaplık bir kültür dizisi yayına hazırlanıyor. Evet. Turistik beldelere sağlık hizmeti. Eşrefpaşa Hastanesi'nin gezici 2 ambulansı bu yıl da sahil kentlerinde yerli yabancı turistlere hizmet verecek. İzmir Belediyesi'nin bilmeyenler olabilir. Dünya çapında ve Türkiye çapında İzmir Belediyesi'nin hastanesi vardır. Eşrefpaşa Hastanesi. Eşrefpaşa da yaşayan başkanımızdır. Hem de semtte de adı var Eşrefpaşa Bayramı. Fotoğrafı da var. Araştırmacı değerli insanlara takdim etmek isterim. Büyükşehir Belediyesi'nin girişinde fotoğrafı var. Tansaş'ta toptan satışlar başladı. Tansaş küçük esnaf bakkallara destek olmak amacıyla toptan satış projesini 1 Haziran'da uygulamaya koydu. İlk defa 10 mağazada başlayan toptan satışlar daha sonra talebe göre açılacak olan yeni merkezlerde geliştirilecek. Eşrefpaşa Hastanesi'ne 8 suni böbrek cihazı hibe edildi.
Alman Kampton Hastanesi'nin bağışladığı diyaliz cihazlarıyla yüzlerce böbrek hastası tedavi görecek. Bu bağışla Eşrefpaşa Hastanesi'ndeki diyaliz cihazlarının sayısı 12'ye yükseldi. Sayın Başkanım, bak ilişkilerin iyi oldu mu Almanya Hastanesi sana tertemiz birinci kalite alet gönderiyor. Şimdi bir haberimiz var, bu hafta okumuş olabilirsiniz. 1 milyondan fazla insan Schengen vizesi alamamış toplamda. 1 milyondan fazla. Körfez'e kredi engeli. Bizim kendimize ait bir konu olduğu için aynı böyle devam eder. İzmir Körfezi'ne nefes aldıracak büyük kanal projesine kredi muslukları kesildi. Körfez'in tek kurtuluş yolu 600 milyon dolarlık büyük kanal projesi İller Bankası'nca ek ödenek verilmeyeceğinin açıklanması üzerine durma aşamasına geldi. Hani müsilaj diyorlar ya, her gün konuşuluyor bugünlerde işte müsilaj bu. Kökü varmış 1990. İZFAŞ'a Turizm Bakanlığı'ndan teklif. Kent bahçeleri emeklilerin hizmetinde. Hastane atıkları yönetmeliği uygulanmaya başlıyor. Eşrefpaşa, okudum onu. Bu yaz su sıkıntısı çekilmeyecek. Köy kent yaşamı iç içe bir mahalle. Osman Gazi. İzkent çalışmaları hızlandı. Evet. Okuyalım. Bunlar tarih. Bizim kendi tarihimiz. İzmir'in tarihi. Türkiye'nin tarihi. Türkmen. İZFAŞ'ın düzenlediği ihtisas fuarlarından olan Maturex'te katılan Turizm Bakanlığı Müsteşarı Mustafa Türkmen, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Yüksel Çakmur, İZFAŞ Genel Müdürü Mehmet Refik Soyer'e başarılarını övgüyle değer bulunduğu söyledi. Türkmen, bizim adımıza yurt dışında fuarlara katılım işlevinizi siz üstlenin. İZFAŞ'a Turizm Bakanlığı'ndan teklif. Turizm Bakanlığı düzenlediği fuarlarla fuarcılık işlevini profesyonel düzeyde yürüttüğü kanıtlanan İZFAŞ'tan ülkemizi yurt dışında temsil etmesini istedi. Türkiye Odalar Borsalar Birliği de İZFAŞ'a ortak oluyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi önderliğinde Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Odası, Ege İhracatçı Birliği ve İzmir Ticaret Borsası tarafından kurulan İZFAŞ'a 6. ortak olarak Türkiye Odalar Borsalar Birliği de katılıyor. İşte iktidarıyla, muhalefetiyle bu memleket bizim. Herkes siyasetini yapacak. Ben de siyaseti çok seviyorum ama karşı düşünceyle de ortak hedefler doğrultusunda birleşmeyi bilmeliyiz. <clears throat> Şimdi Sayın Başkan burada Sarıkış kaynağından kente su getirecek şebekenin son bağlantısı İzmir Valisi Kutlu Aktaş ve Belediye Başkanı Yüksel Çakmur'un da katıldığı törenle gerçekleştirildi. Şimdi bu boruları gördük.
Evet. Bu borulardan bir tanesi şeye gelmişti. Konakta geçiyordu o yol. Camiyle Saat Kulesi'nin arasından geçerdi. Bu tarafta da otobüs durakları vardı. Şimdi günümüzde orada çiçekler var, bir de ağaçlar var, düzenleme var. Orada belediye seçimden önce büyük bir beton boru getirmişti. Yani borunun yüksek içinden araba geçecek kadar herhalde. Muhalefet mahkeme kararını onu şeye soktu. Tahta kulübe yaptılar. İnsanlar görmesin diye. Mahkeme kararını. Toplu taşımacılığa İzulaş desteği. İzulaş Genel Müdürü Cemal Egemen toplu taşım bilet kullanımında elektronik kart sistemi uygulamaya koyacaklarını söyledi. Saygıyla anıyorum. Rahmetli Aziz Çakıcı bana dedi ki Nedim, Almanya'da öyle bir kart var. Okutuyorsun, otobüse biniyorsun. Nasıl böyle algılamada insan bazen zorluk çekiyor. Ben algılamada da zorluk çektim yani. Nasıl dedim böyle bir şey var? Çat içeride. Biz o zaman alışmışız. Arabanın arkasında bir biletçi var. Arkadan biniliyor. Subay, er, asker, öğrenci, memur falan böyle. Biletler var. Biletçinin gözünün önünde böyle mandallı sıkıştırıyor kaymasın biletler diye. Bir tane yırtıyor. Öğrenciysen öğrenciye, sivilsen sivile, askersen askere. Geçiyorsun. Ondan sonra gittikten sonra diyelim ki 10 durak gittin, 15 durak durdun. Bir sivil müfettiş biniyor. Bilet kontrol önden biniyor. O biletin üstünde yazıyor. Göstermişimdir. Biletleri yırtmayınız, atmayınız. Hemen gösteriyorsun bileti ödediğine dair. Şimdi geldik sistemlere bak. Şimdi dolmuşlar kayboluyor. Evet. İskent çalışmaları hızlandı. Mart ayında temeli atılan konutların kaba inşaatları yıl sonunda tamamlanacak. 2 yıl içinde 2700 aile konutlarına kavuşacak. Türkiye buydu. Şimdi eskide ne var dedikleri zaman nerede o haber? Evet, şu 2000 şey. Evet, 2700. Bak belediye nasıl konut yapıyor. Şimdi nereye geldik? 20 kusur bin lira, 20 bin, 25 bin lira asgari ücret. Evler milyon, 14-15 bin lira emekli maaşı, kiralar 25. Değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim, bu hep yanlışlık hepimize ait. Lütfen, lütfen, lütfen. Aklımız varken aklımızı başımıza alalım. Toplu sözleşme görüşmeleri tatlıya bağlandı, işçi güldü. Belediye İş Sendikası ile İzmir Anakent, ESOP, İZSU ve Konak, Karşıyaka, Bornova ve Buca belediyelerinde çalışan yaklaşık 12 bin işçiyi ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri bağıtlandı. A grubundaki bir işçinin maaşı 320 bin liradan 925.276 liraya yükseldi.
İşçi güldü. Yani işçiler, işçilerle işçilerle el ele, işçilerle işçilerle bir yere diyor. Evet, çöpten gübreye. Gübre fabrikalarında kapasite 4 ayda 3 kat arttı. Büyükşehir Belediyesi'ne ait iki fabrikada çöpler işlenerek tarım alanında kullanılacak gübre haline getiriliyor. Böylelikle çöpten milyarlarca lira gelir elde ediliyor. Elektrik elde ediliyor çöpten şimdi. Yani santrallar kuruluyor. Çöp dünyanın en değerli maddelerinden bir tanesi. Kent bahçeleri emeklilerin hizmetinde. Yaşlılara aktiflik kazandırmak, ekonomik destek sağlayabilmek amacıyla hizmete sunulan kent bahçeleri de çalışmalara başladı. Emekliler 44 parsel halinde düzenlenen bahçelerde sebze, meyve ve çiçek yetiştirimi işleriyle uğraşıyorlar. İşte hobi gardenların çözümü 1990. Her taraf hobi garden oldu. Yıkıyorsun ayrı konu, yapıyorsun ayrı konu. Kocaman bir konu oldu. Hobi garden, hobi bahçeleri. Kanun çıkarılsın diye bir video yapmıştım uzun bir süre önce. Sahil yolunun Konak bağlantısı tamamlanıyor. Trafiğe nefes. Öncülük İzmir'de. İlk kez müzik bayramı. Türkiye'nin ilk, İzmir'in ilkleri diye kitaplar var. Ben de bir tane kitap çıkarayım. Bu İzmir'in ilkleriyle ilgili. O kadar her yıl İzmir o kadar dünyada ve Türkiye'de ilk oluyor ki. İlkler. Şu güzel şehir ya. Bu dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Fuar Hayvanat Bahçesi Volga ile şenlendi. Çevre bilinci geçiyor. İzmir birinci çevre şenliği 5-8 Haziran tarihleri arasında yapılacak. 5 Haziran'da başlayacak olan İzmir 1. Çevre Şenliği 3 gün boyunca çeşitli etkinliklerle devam edecek. Köy, kent yaşamı iç içe bir mahalle. Osman Gazi. Belediyeden okullara spor desteği. Güzel haberler fışkırıyor topraktan. Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Lütfen olumsuz insanlardan hayatınızı kurtarın. Bak şuraya bak. Bir ufacık gazete, tarihe bir belge. Ne kadar güzel atalarımız, abilerimiz, amcalarımız, büyüklerimiz, rahmetle andığımız önderlerimiz İzmir'e ne katkı koymuş, Türkiye'ye ne katkı koymuş. Dünyaya, gezegene ne katkılar koyuyoruz. Morallerimizi yüksek tutalım. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Sağ olun, teşekkür ederim.